Merhaba sevgili arkadaşlar. Yeni bir kahve falı videosuyla sizlerle beraberim. Aralık ayı Oğlak Burcu kahve falı videosu çekeceğiz. Bakalım oğlaklar için ne gibi yorumlarda bulunacağız. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle diyorum. Mutlu, huzurlu, sağlıklı bir Aralık ayı geçirmenizi ve aynı şekilde sağlığınızla, mutluluğunuzla, huzurunuzla ve sevdiğiniz bütün insanlarla yeni bir yıla merhaba demenizi de gönülden istiyorum, diliyorum. Ve çok güzel bir <coughs> kışı atlattıktan sonra, rahat ve huzurlu bir şekilde kışı geçirdikten sonra çok çok güzel bir bahara da yine hep beraber adım atarız inşallah. O sıcak günleri yine hep beraber karşılarız arkadaşlar. Tekrardan diyorum, her şey gönlünüzce olsun, güzel olsun, güzel enerjileri yayalım, güzel enerjiler de bize geri gelsin. Yaydığımız bütün enerjiler daha güzel enerjileri kendilerine çekerek gelip bizi bulsunlar arkadaşlar. Kısa hatırlatmalarımı yapayım şimdi. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız ve bildirimlerden haberdar olmak için de bildirim butonunu tıklarsanız hazırlanan videolar yüklendiği anda haberdar olabilirsiniz. Instagram hesabımı vereyim buradan. Telveden Fısıltılar Instagram hesabım var. Bu videonun alt kısmına, açıklamalar kısmına Telveden Fısıltılar Instagram hesabının linkini bırakacağım. Orayı tıklayarak bana mesaj atabilirsiniz. Instagram'dan beni takip ederseniz de çok memnun olurum. Evet, hatırlatmalarımızı yaptık. Bir şey daha söyleyeyim. Yurt dışından da aynı şekilde Instagram linkini tıklayarak bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hiçbir sorun olmaz. Evet, şimdi bütün hatırlatmalarımızı yaptık ve falımıza, yorumumuza başlayabiliriz diyorum. Fincanın etrafı temiz derken bir tane şekil belirdi burada. Yorum yapabileceğim bir şekil var. Şimdi uzakta olan bir insan görüyorum şu anda. O insandan haber geliyor. Geliyor mu bilemeyeceğim ama haberi çıkmış. Hani gelecek olduğunun haberini de alabilirsiniz. Bir yol çıkmış. Bu yol gidebileceğiniz bir yol da olabilir. Bir amaç için belirlediğiniz bir yol da olabilir arkadaşlar. Çünkü bir balık çıkmış. Hani iş için belirlediğiniz bir yol olabilir. Ben bu işi yapacağım ama bu işi yaparken şöyle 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 şunları da yapacağım. Şu yolu izleyeceğim dersiniz ya. O tarzda bir yol da olabilir. Çünkü bir balık görüyorum. Hem de birden fazla balık görüyorum. Haberler de çok fazla arkadaşlar. Çok fazla kuş var. Yani bir işle alakalı, parayla alakalı birden fazla haber gelecek. Bir haberleşme durumu söz konusu olabilir. Maddi anlamda diyeyim. Evet, güzel çıkmış aslında, bayağı güzel, böyle kuşlar uçuşuyor havada.
Oğlak Burcu arkadaşlarım. Şöyle söyleyeyim. Aralık ayı sizin için pek yoğun bir ay olmayacak gibi. Belirli bazı günlerde bir yoğunluk var. Şimdi ilk başında rahatsınız. Aralığın başı. Sonrasında laflar çıkmış ama telefonla mı diyeyim? Telefon da çıkmış burada. Biriyle bir tartışma telefonda yaşayabilirsiniz. Buna dikkat edin. Parayla ya da işle alakalı olabilir. Bir işi oldurmaya çalışabilirsiniz ya da almanız gereken para vardır. İş bitmiştir, o parayı almak için uğraşacak olabilirsiniz arkadaşlar. İlk haftasının sonu diyeyim, yarısı. Sonra da ikinci haftanın ortasına kadar bu mevzuyla uğraşacaksınız gibi. Hatta söyleniyorsunuz. Bu telefonda da söyleniyor olabilirsiniz. Ama sonra da o ikinci haftasının sonuna doğru göz aydınlığı var. Yani bu durum, sıkıntılı durum lehinize sonuçlanacak diyebilirim. Tam bir göz aydınlığı çıkmış. Hatta balık, ben bunu balığa benzettim. Ama bir mücadeleniz var. Mücadele edeceksiniz. İki tane belirgin çıkmış göz aydınlığınız yine var. Aralığın ortası. Sizin için çok rahat bir dönem olacak, öyle söyleyeyim. İlk başta evet sıkıntılı olacak ama sonrasında rahatlıyorsunuz. Bu da sorunlarınızı aşmanızdan kaynaklı olabilir arkadaşlar. Şimdi bir yolunuz var. Fincanın dışında çıktığı gibi bu yolda da bir sürü haber var arkadaşlar. Haber gelecek size uzak bir yerden. Haberler gelecek, haber de değil. Birçok kuş çıkmış. İki tane yolunuz var. Ya düşündüğünüz yollar ya da şu anda hani Aralık ortasında gideceğiniz yollar bunlar. Ama belli belirsiz. Yani daha Aralık ayı içerisinde kesinleştirip sonrasında Ocak ayı gibi gidebileceğiniz yollar da olabilir. Biraz silik ya da hani gitsem de olur gitmesem de olur diye isteksiz olduğunuz yollar olur ya, gitmek istemezsiniz. Onun gibi de olabilir ama yollar temiz ve açık. Yani gidebilirsiniz, gitme kararı alırsınız. Bir kişi mi diyeyim? Bir kişi var. İsmin içinde H harfi var. Hatay'ın H'si diyeyim. Uzakta olabilir bu kişi ya da uzun zamandır görüşmediğiniz bir insan da olabilir. Bir arkadaş da olabilir. Çok temiz çıkmış etrafı. Haber ya da görüşme olabilir arkadaşlar bu kişiyle alakalı. Bir K harfi var.
Bu da başka biri mi, onunla bağlantılı mı diye bakıyorum ama ayrı altta çıkmış. İsmin içinde K olan yine biri, arkasında biri var. Yani K harfinin yanında biri var. Bununla da bir görüşme. Ama bu görüşme bir şeyle, bir mevzuyla alakalı, bir uğraşla alakalı bir şey. Bir konuyla ilgileneceksiniz. Bu iş de olabilir. Aralığın 3. haftasına denk geliyor olabilir. 3. haftasında bir mevzuyla alakalı yoğun bir çaba, çalışma içerisinde olabilirsiniz arkadaşlar. Şekiller var ama ördek mi desem, balık mı desem tam net değil. Yalnız bir mevzuyla uğraşacaksınız. Sanki ya birkaç tane şey üst üste geliyor, işle uğraşıyorsunuz aynı anda, ya da kademeli kademeli olacak bu iş. Bir iş kademe kademe olur ya. Öyle bir şey olabilir ama arka arkaya gelen bir şey. Yalnız üstündekini net söyleyebilirim. Deve. Devenin ayaklarında da balık var. İşle alakalı gelişme olabilir. Hatta sonucu sizin için çok büyük bir kar olabilir. Deve yüküyle kısmet elde edebilirsiniz. Hatta uzakta bir iş mi olacak diyeyim. Araba çıkmış. Hani araba alma satma durumu olabilir. Yani gelecek gelirle arabada alacak olabilirsiniz ama şu şekilde de yorum yapabiliriz. Araba hızlı ilerlemektir ya, kolay yolculuktur, rahat bir anda bir yerden bir yere gitmektir. Kolay, çabuk, kısa zamanda bir yerden bir yere gitmektir ya. Kısa zamanda rahat bir şekilde bol gelir elde edeceksiniz de diyebilirim. Zor işiniz kolaylaşacak da diyebilirim. Bu da mantıklı olur arkadaşlar. Kolaylıktır yani araba. Şimdi bir C harfi çıkmış. İnsana benziyor. Ama biraz böyle tavşan var. Çiçeğe de benziyor. Şöyle yorabilirim. Güzel yoracağım. Tavşan var. Hızlı bir gönül ilişkisi, gönülle alakalı gelişme yaşayabilirsiniz. Yani aşkla alakalı, duygusal anlamda çok hızlı bir gelişme yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Bunun ipucunu vereyim size. C harfi, ismin içinde C harfi olabilir. Ama güzel, temiz çıkmış. Çok hızlı gelişecek duygusal bir gelişme var burada. Biriyle tanışabilirsiniz ya da bir anda evlilik kararı alabileceğiniz bir ilişkiye başlayabilirsiniz arkadaşlar. Hemen onun üstünde de tek bir gül çıkmış. Bu da bir aşk başlangıcıdır, onu söyleyeyim. Bir aşka yelken açıyorsunuz. Yeni bir aşk kapınızı çalıyor. Hem de evlilik adımı atacağınız bir başlangıç olabilir. Aralığın sonu çok rahat. Hiçbir şey yok. Dümdüz. Hiçbir şey yok. Hani uykuya yatarsınız da sabah nasıl oldu anlamazsınız ya. Öyle rahat diyeyim. Gözünüzü kapar açarsınız sabah olmuş. Öyle rahat, tertemiz, bakın hiçbir şey yok. Olan rutin şeyler olabilir. Ya da yeni karşılaşacağınız, yeni başlayacağınız ilişki sizi çok çok rahatlatacak olabilir. O tabak da tertemiz çıktı. Çok güzel konuşmalar var. Çok temiz konuşmalar bunlar. Hane içi tertemiz. Hane dışında bazı gelişmeler var burada. Yalnız bu gelişmeler de böyle maddiyatla alakalı. Şimdi enteresan. Bolca konuşma var. Sohbet de olabilir ya da güzel konuşmalar, haberler de var. Tertemiz. Telefon konuşmalarınız da var. Bir sürü yine haber çıkmış. Arka arkaya Y harfi, F harfi, Yef. Yef'le başlayan bir isim var mı ya? Y, E, F yan yana çıkmış ve kuşlar çıkmış. Bir kişi yalnız bu yan yana çıkmış bir isim gibi. Yef diye başlayan isim düşünüyorum ama hiçbir şey aklıma gelmedi şu anda. Zorlamayın, ben fala odaklanmaya devam edeyim. Şimdi asıl güzel mevzuya gelelim arkadaşlar. Her şey bir arada çıkmış, öyle söyleyeyim. Oturmuşsunuz bir yere, önünüz, arkanız, sağınız, solunuz balık dolu. Yani çok kısmetli bir döneme gireceksiniz diyebilirim. Ya da yeni yıl sizin için çok kısmetli gelecek. Bol paralar kazanacağınız ya da her elinize attığınız işi halledebileceğiniz bir dönem sizi bekliyor. Çok güzel çıkmış. Çok güzel gelişmeler olacak maddi anlamda. Ama şunu da söyleyebilirim. Manevi anlamda, hani aşk konusunda da kalp hemen ayağınızın dibinde duruyor. Kimse yoksa hayatınızda ve birinin girmesini istiyorsanız birinin girmemesi mümkün değil diyebilirim. Çünkü kalp çok yakın ve yanınızda. Maddi manevi sürpriz mi diyeyim, güzel diyeyim, sizi mutlu edecek hoş gelişmelerle karşılaşabilirsiniz. Hem Aralık ayı için diyeyim hem yeni yıl için diyebilirim bunu. Bakalım neler gelecek. Yeni bir yıl size neler getirecek arkadaşlar. Çok güzel çıkmış. Umarım her şey şurada gördüğüm kadar, tabakta gördüğüm kadar güzel çıkar. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.